Merhaba arkadaşlar. Tekrar bir video ile karşınızdayım. Ee, bu akşam e, Beyaz T V'de canlı yayında e, sarsılma fabrikasında olacağız. O yüzden bekliyoruz. Akşamki programa da beklediğimi e, şimdiden söyleyeyim, canlı yayında e, sürpriz e, görüntülerle karşınızda olacağız. Evet, bugün ilginç bir konu. Tabii bu e, İsveç ve Finlandiya'nın e, NATO'ya girmesiyle ön izni verdiğimiz süreçle başlayayım, başlamak isterdim ama onu araya koyacağım. Bir başlangıç yapıp sonra onlara devam edeceğim arkadaşlar. iki bin on sekiz yılında Zeytin Dalı Harekatı sürüyor. Bir fotoğraf karesini gördüm ve bu fotoğraf karesini daha sonra bir köşe yazısına taşıdım. Ee, bu fotoğraf karesini de ne gördüğümü size bir anlatmak isterim. Başlıkta aynen şöyle. Bir fotoğraf karesine sığmayan fedakarlıklar. <clears throat> Zeytin Dalı Harekatı sırasında çekilen bu fotoğraf karesini gördüğümde boğazım düğüm düğümlendi. Görmek isteyene o kadar çok şey anlatıyordu ki. Mehmet'imiz sırtında yaklaşık otuz beş kilo yükü rahat taşımak için öne doğru eğilmiş bir şekilde küçük adımlarla yürüyordu. Sırt çantasına sığmayan malzemeleri uygun noktalara eklemişti. Kimse ona bu kadar malzeme taşı diye talimat veremez. Ama o tecrübeli bir profesyonel asker olduğundan arazide ve çatışmada neye ihtiyacı olduğunu bilir. Hiçbirini geride bırakmayı asla düşünmez. Sırt çantasının içinde en az üç günlük kumanyası, yedek kıyafetleri, yedek mühimmatı, sıhhiye kiti, gece görüş ve yedek bataryaları, ekstra taşıdığı silah ve mühimmatları bulunur. İsterse kendi özel isteklerini de bu çantaya koyar. Sırtına alamadığı bir malzemenin ikamesinin olmadığını bilir. Çatışma anında o sıhhiye kiti bir hayat kurtarır. Ekstra taşıdığı roketler ateş altına alındığı bir beton koruganı teröristlerin başına yıkabilir. Çatışma saatler boyu sürdüğünde o sırtında taşıdığı yedek mühimmatın her bir tanesi bir arkadaşının hayatını kurtarabilir. Onlar sırtlarında yalnızca yük taşımazlar. Onlar sorumluluk yüklenirler. O sorumlulukları da o küçük çantalara asla sığmaz.
Yürürken hafifçe başını aşağı eğdiğinin sanırım fark etmişsinizdir. Bunu yapabilmesi için güvenli bir noktada yürümesi gerekir. Bunu da silahını aşağı doğru taşımasıyla ekstra olarak te- te- teyit edebiliriz. İşte bu anlar bazen yürürken küçük düşünmelere fırsat verir. Ön veya arkada yürümüyorsanız bu anlarda sevdiklerinizi kısa bir sürede olsa düşünebilirsiniz. Bunu o Mehmet'in yüzünde görmek isteyenin önce onun gibi yürümesi gerekir. O Mehmet'im acaba sırt çantasını yükleyip nerelere gitmiştir? O ayaklarıyla nerelere basmıştır? O gözleri neleri görmüş, o kalbi ne özlemleri taşımıştır? O Mehmetleri anlamak isteyenleri için bazen küçük bir kare bir dünyayı barındırır. Görmek istemeyenlere, gözler için ise söyleyecekleri yalanları. Şu küçük karedeki fedakarlıkları sırtlarında yük sananlara o zaman başka bir bakış açısıyla daha anlatayım. Sevdiklerinin cenazesine katılamamaktır. Hastalıklarında başlarında duramamaktır. Her gece çatıyı, gökyüzüyü yaptığı yalnız gecelerdir. Çocuklarının başını okşayamamaktır. Mehmet'im o sırt çantasını yüklediğinde bilir ki görev başarılmadan geriye dönmek yoktur. O sırt çantasının üzerinde asıl olan sorumluluklar, görev aşkı, arkadaşlık, vatan ve millet sevgisi ve imanlıdır. Sırtını seksen milyonu alır, sırtına seksen milyonu alır, hafifçe öne doğru eğilir, küçük adımlarla ileri doğru yürümeye başlar. Geriye bir kez bile dönüp bakmaz. Bu kade, fotoğraf karesinin fedakarlığın resmidir. Ah ah, evet. Evet arkadaşlar, bu fotoğraf karesini YouTube'un başındaki yere koyacağım. O fotoğraf karesini oradan görüp bu neyi anlatıyor siz de anlarsınız inşallah. Buna niye girdim böyle? Çünkü bazen şöyle bir handikap yaşıyoruz. Bütün tartışmalarımızın içerisinde gerçeklikten kopup e, inanılmaz farklı şeyleri konuşmaya başlıyoruz. Hem ihaneti, hem olgudan uzaklaşmayı, hem tartışamamayı aslında bu fotoğraf karesinde de görüyorsunuz, ben size söyleyeyim. Ne diyeceğim ben size? Dün akşam C N N'deydim. Ee, çok da güzel bir ekip vardı. Zafer Şahin, Masum Türker, Hakan Bayrakçı. Dördümüz İsveç-Finlandiya olayını tartıştık. Daha sonra başka konulara da girdik ama İsveç-Finlandiya olayında kalayım. Orada bir kelime sarf ettim ben. Dedim ki ya Birkaç günden beri şu İsveç Finlandiya'daki terör olayına, oradaki bir tane teröristlerle işbirliği yapan İsveç vatandaşı olan milletvekiline filan konuşuyoruz. Hatta o kadar etkili olduğunu filan söylüyoruz ki şeyde, hani yani oradaki siyaseti filan belirlediğini, bir oyuyla birçok şeye blokaj koyduğunu filan söylüyoruz filan dedim. O artı teröristleri iade edip etmeme konusunu konuşuyoruz. Adamlar dedim, iyi ki bize şu lafı söylemediler. Ben olsam söylerdim. Ya arkadaş, sizde, sizin meclisinizde bize diyorsunuz ki sizin meclisinizde P K K'lı var. Ya bizim meclisimizde şu anda firari, daha önce P K K kamplarında fotoğrafları olan ve kaçak durumda olan milletvekilleri var. Kendisine Abdullah Öcalan terör örgütü başı görmediğini, terörist görmediğini, önder gördüğünü, P K K'yı bir terör örgütü olarak görmeyen, tanımlamayan onlarca milletvekili var. Ya siz bizden ne istiyorsunuz arkadaşlar? Siz kendi ülkenizdekileri hallettiniz, bizden mi istiyorsunuz diye iyi ki sormadılar dedim yani. Veya siz bizden FETÖ'cüleri istiyorsunuz. Ya sizin ülkenizde FETÖ'cülerle fotoğraf çektirmek şu anlarda popüler oldu. Darbeyi yapanlar, fiili anlamda içinde yer alanlarla fotoğraf çekmek şu anda en popüler konulardan bir tanesi. İyi oldu demiyorlar dedim yani. Katılmaz mısınız bu söylediğime? Farklı mı düşünüyoruz? Farklı mı yorumluyorum acaba? Ama gerçek bu arkadaşlar. Herkes kendi ev ödevini yapmadan başkasının ev ödevine, başkasına ev ödevi veriyoruz. Bizim kendi ülkemizde biz kendi Gazi Meclisimizi temizleyebiliyor muyuz? Gazi Meclisimizi bombalayanları terör örgütünün bir parçası olarak görüp onları e, uzaklaştırabiliyor muyuz? Yok. Şu anda baş köşelerde taşımaya başladık. Çok ilginç. Bunları düşünürken aklıma iki bin on sekizdeki işte bu fotoğraf karesi geldi arkadaşlar. Nedense bana böyle kareler hatırlatıyor. O sırtına aldığı seksen milyonu alıp, o zaman seksen milyonduk, alıp yürüyen o Mehmet aklıma geldi. Şimdi Adamlar diyoruz ya, bir tane kadın var bütün İsviçre politikasını kitlemiş. Ya her gün akşam televizyon programlarında biz Türkiye'de <clears throat> bu olayı konuşuyoruz. Kandil, Kandil'in Türkiye'de yaptıklarını falan konuşuyoruz. Kandil'in Türkiye'deki politikaya verdiği mesajları falan konuşuyoruz. Yani biz gerçekten gerçekten uzak yaşıyoruz arkadaşlar. Bu gerçekten uzak yaşamamızın en önemli sebeplerinden bir tanesi de bize gerçeği tartıştırmamalarından kaynaklanıyor. Tartışmaktan uzağız ve gittikçe uzaklaşmaya başladık. Ama bunu yapanlar da fiili anlamda bunu istiyorlar ve buraya doğru götürmeye çalışıyorlar. Çünkü gerçek anlamda bu mücadele yapanların her birini bir şekilde uzaklaştırıyoruz. Geçen bir yerdeyim. Bu on beş Temmuz şimdi yaklaşıyor yavaş yavaş. on beş Temmuz'la ilgili konuşmalar artacak. Çünkü on beş Temmuz'u artık bir güne sığdırmaya başladık. Diğer zamanlarda diğerleri konuşuyor. Biz on beş Temmuz'u bir günde konuşup e, götürmeye başlıyoruz. Şöyle bir şey soracağım size. on beş Temmuz desem böyle üst düzey komutanlardan üç dört kişiyi sayabilirsiniz. Bir tanesi şu andaki Jandarma Genel Komutanı'dır. Zekai Paşa'dır. Ee, o gece e, görev yapan birkaç generaldir aktif olarak yapan. İşte e, Afrin Harekatı'nı yapan paşamızdır. dört beş kişi sayarsınız. Böyle aktif anlamda o gece bir de Davut Ala'dır. Ee, şu anda e, tümgeneral olan, yaralanan, gazi olan. Şehit olanları söylemiyorum. Ben şu anda görevde olanlar veya hayatta kalanlardan bahsediyorum. Şehitlerimizin zaten hakkı ödenmez. Geçen bir yerdeyiz. Ee, bunu da ilgililerden dediğim için çok da fazlasıyla üzülerek gidiyorum. Her ağacın kurdu, daha doğrusu her ağacı yiyen kendi kurdudur. Dışarıdan bir şey olmaz. İçinde büyür, içinde palazlanır ve içinde devam eder. Çok uzun zamandan beri e, FETÖ, Zekai Paşa'yı, e, Cihat Yaycı'yı, böyle üç dört tane on beş Temmuz'la ilgili olan kişiyi, bunlardan bir tanesi de şeydir, yani e, eski S A T komutanı olan Ali Türkşen dahil olmak üzere on beş Temmuz'la ilgili birçok kişiyi böyle potaya koymuşlardır. Ve her gün onları anarlar. Ve haklarında inanılmaz dedikodular üretirler. Bunlardan bir tanesi de geçen gün e, bir ortamda e, işte çok önemli servis edildi. Çok uzun zamandan beri. Zekai Paşa bir e, ordu kuruyormuş. Bunu da Sadat'ın başına geçerek yapacakmış. Bunu uzun zamandan beri servis ediyorlar.
Sadat tartışması ayrı bir şey arkadaşlar. Sadat'la ilgili herhangi bir hukuki bir durum varsa devlete ilgililer başvururlar. Haklarında ne yapması gerekiyorsa yaparlar. Sadat tartışmasını ayrı bir yere koyarak söylüyorum. İyidir kötüdür tartışmasını mahkemeler karar versin. Düşünebiliyor musunuz? Hiç alakası olmayan bir adamı önce ordu kurmakla, ama ondan önce ne yapmışlardı? Kayıp silahlar diye bir şey ortaya çıkartmışlardı. Silahlar kayboldu, bir ordu kuruyorlar. Sonra buna uygun bir tane rol belirlediler. Daha sonra da bu olayın içine herkes atmaya başladılar. Hatırlayın. Sizler de hatırlayacaksınız bunu. Çok iyi bir şekilde hatırlayacaksınız. Önce Ergenekon diye bir e, kazan hazırlandı ve bu kazanın içine herkes atıldı ve içinde evrildi, çevrildi. Ama önce malzemesi yapıldı. İşte Türkiye'deki öldürmeler, kirli işler ne varsa önce onunla ilgili uzun bir süre servis ettiler. Birkaç yıldan bahsediyorum. sekiz on yıldan bahsediyorum. Sonunda öyle bir noktaya gelindi ki kimse, insanlar o havuzun içine atılırken, kazanın içine atılırken, yakılırken, cadı kazanı dediğimiz o kazana atılırken hiç kimse umursamadı. Çok da fazlasıyla önemsenmedi bile. Çünkü o kadar çok malzeme konmuştu ki onunla ilgili konuşmak büyük bir suç haline almıştı. Düşünün, FETÖ'cüler bunu uzun zamandan beri servis ediyorlar ve bu servisi içeride yapanlar da hiç beklemediğiniz asker şahıslar. Çakalıyorsunuz böyle. Yani Zekai Paşa, Sadat, Ordu ve diğerleri. Hiç alakası, yanından bile geçmeyecek bir yakıştırma ama hiç önemli değil. Yedi mi? Yedi. Vallahi memleketin durumu bu. Belki hatırlayanlar bilir. Bu analizi harbi falan vardı on beş Temmuz öncesinde. Beni uzun zamandan beri takip edenler barikat döneminden, döneminde <clears throat> çok kavga ettiğim FETÖ'cü hesaplar vardır. Hala ben şeyi silmediğim için duruyor orada. Ee, Twitter'da tek bir kare bir şeyi silmediğim için hepsini görebilirsiniz. Girdiğim andan itibaren hepsi orada. Hani bazen şöyle tehdit ediyorlar ya, arşivini şey ne diyorlar? Ee, Twitter'ınızın arşivi bizde. Hiç silmedim, duruyor orada. Arşivle şu andaki arasında bir fark yoktu. Analiz harbilerle falan böyle kavga ediyoruz. Bu adamlar önce başlarken şöyle başlamışlardı. Önce askerlik anıları anlatarak. Önce bir kitle oluşturuyorlar. Bir kısmı barikatlar döneminde milliyetçi kisvesi altında önce askeri korur gibi yapıp arkasından alttan altta e, silahlı kuvvetleri zehirleyecek mesajları vererek ilerlediler.
O zaman adama daha on beş Temmuz olmamıştı. Sen dedim kriptosun diye şeydeyken söylemiştim. Twitter'da yazılarda duruyor hala. Sonra on beş Temmuz oldu. Olaylar gelişti. Şimdi bakıyorum böyle süreçlere bakıyorum. Eleştiren tiplere bakıyorum. Benim şahsım değil. Benim şahsım çok önemli değil. Önemli şahsiyetlerden bahsediyorum. İşte bu Metin Gürcanlar dahil olmak üzere. En çok saldırılan, saldıran, saldırdıkları bir grup vardı. Bu grubun içinde ben de vardım. Engelledikleri, e, atıfta bulunup bizim bizi bizi dalgaya almaya çalıştıkları bir grup vardı. O grubun hedef, hedefinde hep aynı kişiler vardı. Şimdi bakıyorum aynı grup yine aynı şekilde böyle askerlik anıları anlata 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 kendilerini palazlandırıp belli bir yere getirip yine on beş Temmuz öncesindeki süreci yaşatmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar, yani benden bugüne kadar hiç askerlik anısı duydunuz mu? Veya kendimle şahsımla ilgili bir şey anı duydunuz mu? Veya çok iyi bir MİT mensubunun yaptığı operasyonu anlattığını duydunuz mu? Duyamazsınız arkadaşlar. Bakın yine yazılarımda anlattığım şey başkalarının kahramanlıkları ve başkalarının hikayeleridir. Şimdi bakıyorsunuz yine aynı senaryolar ve aynı yerler ilerlenmeye başladı. Ama yine söylüyorum, her ağacın kurdu kendi içindedir arkadaşlar, gerek yok. Biz İsveç ve Finlandiya'ya laf söylüyoruz ya, böyle böyle yapıyoruz ya. FETÖ'cüleri kucaklıyoruz. Onların haklarını koruyoruz. Ama mesela aklımıza şu gelmiyor. FETÖ'cülerin iki bin beş yüz öğrenciye, askeri lise ve harp okulu öğrencisine işkence yaptıkları şok mangalarını ve onları nasıl okuldan attıklarını, okuldan atmayı bırakın, o fakir fukara çocuklarının babalarından o e, tazminatları söke söke nasıl aldıklarını hiç unutmuyoruz değil mi? Peki ben size söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yapması gereken ilk hareket ne olmalı gerekiyor gerçekten? İşte bu hatırlayın yirmi sekiz Şubat sürecinde oradan atılanlarla ilgili bir kanun çıkartılıp hepsinin işte hakları iade edilmişti. Hatırlayın böyle bir şeyler yapıldı Türkiye'de. Arkadaşlar bu iki bin beş yüz öğrencinin bir pozisyon düşünsenize. Üçüncü sınıfa gelmişsiniz, dördüncü sınıfa geldiniz, atılıyorsunuz. Ve devlet attığı için siz tekrar harp okulundan çıktığınız için üçüncü sınıftan, dördüncü sınıftan başlayamıyorsunuz. Gidiyorsunuz herhangi bir okula girip, imtihana girip tekrar üniversiteyi kazanıp gelmek zorundasınız.
Zamanıma söylersiniz. İşte o zamana kadar sekiz senelik devletin sizi ödettiği ve faiziyle aldığı paraya mı dersiniz? İtibarınıza mı? Yani çünkü okuldan atılıyorsunuz, yüz kızarcı suçlarla atıyorlar sizi. Buna mı dersiniz? Yapacağınız, devletin yapacağı tek bir şey var. Başkaları başkalarını kucaklıyorsa devletin yapacağı tek bir kanun maddesi var. Bir tek kanun maddesi. O iki bin beş yüz öğrencinin haklarının iade edileceği, tazminat ödeyecekleri, aldıkları, devletin onlardan aldıkları parayı geri, geri verecekleri bir tek maddeye bakar. Dersler böyle verilir arkadaşlar. Hani diyoruz ya, İsveç ve Finlandiya yapması gerekenler ne? Önce biz kendi yapmamız gerekenleri yapıyor muyuz ya? Biz önce kendi Gazi Meclisimizden terörü destekleyenleri dışarı çıkartabiliyor muyuz? Ama dönüyoruz İsveç'e, diyoruz ki bütün kanunlarını değiştir. Arkadaşlar bu kadar, bu tür konularda böyle e, uzaktan, konu dışında tartışmalara girersek olacaklardan bir tanesi bu. Ne kendi Zekai Paşa gibi adamları koruyabilirsiniz, ne Cihat Yaycı gibi adamları koruyabilirsiniz. Ne de açık bir net söyleyeyim, Ömer Halis Demirleri bile koruyamazsınız. Ömer Halis Demirleri bile koruyamazsınız. on beş Temmuz'a yaklaşıyoruz. Niye? Çünkü sorunun cevabının sanki İsveç ve Finlandiya'da olduğunu falan zannediyoruz. Yok arkadaş, bu ülkenin bütün içini kemirenler bu ülkenin içindeki kurtlar. Bunlarla yapacaksınız mücadelenizi, fikri mücadelenizi yapacaksınız. Adamlar günde yüz defa, yüz elli defa malzeme pompalıyorlar. Malzeme pompalıyorlar. Ve bu kavga böyle devam edecek arkadaşlar. Bizim içinde, Yusuf Alabarda içinde, Başbuğ içinde, Nedim Şener içinde, Ahmet içinde, Mehmet içinde. İlginç. Hepimiz için geçerli karelerden bir tanesi bu. Yani bundan işte iki bin on sekiz yılı ee, Bursa'da tam Afrin Harekatı sırasında bir belediye, Adnan Tanrıverdi, Fahrettin Altun, benim de e, yer aldığım bir konuşma platformu vardı. Hepimiz Afrin Harekatı'nı anlattık. Bu harekatla ilgili konuşmanın içerisinde fotoğrafımı çekmişler ve Sadat'la beni ilişkilendirmeye çalıştılar. Bakın bir kez daha söylüyorum. Ben yaptığım her şeyi söylerim arkadaşlar. Ve hepinizin göz önünde yaşıyorum. Farklı bir yerde yaşamıyorum.
İlginç. Onun ne olduğunu bilen herkes olmuş olmasına rağmen çok ilginçtir. Soru soranlar hiç soru sormaması gereken insanlardı. Ama biz konuşalım arkadaşlar. İsveç'i ve Finlandiya'yı konuşalım. Cevaplar çünkü İsveç ve Finlandiya'da. Onlar terör yasasını değiştirdiklerinde Türkiye'de FETÖ ve P K K konusu bitmiş olacak. Hepimize akıl sağlığı diliyorum arkadaşlar. Sabır diliyorum. Nedim Şener ve diğer arkadaşlarımız onlarca haksız iddiama devam edecekler. Geçen gün de söylemiştim. Birer birer hedefe koyacaklar ve bunu da çok uzak kişilerden yapmayacaklar. Farkındaysanız yaşanan sürecin içinde baktığınızda en yakınlarından işte gazeteci olup da gazeteciliği tehdit eden kişiler gazeteciler. İlginç süreçler böyledir arkadaşlar. Her grubun yaşadığı gibi. Zekai Paşa'ya saldıranlar bir kısmının şu anda asker olması gibi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere.